Merhaba arkadaşlar, sevgili çiçek severler, turuncu kızım Zambak'la karşınızdayım. Ben bu güzellik açmışken bundan bir kahve keyfimi yaptım. Evet, bu güzellik zamanla soldu, kurudu. Onları kopartmadım, tohuma gitmesini bekledim. Çok araştırdım. Zambak soğandan çoğalır dediler. Birkaç yerde rastladım, tohumunda tohumundan da büyüyeceğini okudum, gördüm. Bir de ben deneyeyim dedim. Evet, şimdi bunu buradan kopartıyorum. Denemek üzere. Görmüş olduğunuz gibi siyah siyah tohumları var. Hadi hep birlikte denemek üzere. Şimdi saksımızın yanına gidelim, toprakla buluşturalım. Önceden hazırlamış olduğum toprağıma bunları böyle serpiştirelim. Çok fazla derine dikmeyin, çıkmakta zorlanmasın. Evet, bol bol serptim. Bakalım çıkacaklar mı? Denemesi bedava. Üstüne de yine kendi yapmış olduğum kompost toprağımı serpiştiriyorum. Sadece üstünü kapatması yeterli. Hadi bakalım. Biz elimizden geleni yaptık. Gerisi Allah'a kalmış. Bakalım olacaklar mı? Hep birlikte gözlemleyelim. Allah'a emanet.